Merhaba, Yazılım Liderliği sohbetlerine hoş geldiniz. Bugün çoğu çalışanın kariyerinde en az bir kez karşılaştığı bir durumu ele alıyoruz. Mikro yöneticilik. Her detayı kontrol eden, her adıma müdahale eden bir yöneticiyle çalışmak zor olabilir. Ancak bununla başa çıkmak ve daha sağlıklı bir çalışma ilişkisi kurmak mümkün. Mikro yöneticilik nedir? Mikro yöneticilik, yöneticinin çalışanının işini yapmasına sürekli müdahale etmesi, her detayı kontrol etmeye çalışmasıdır. Bu durum genellikle iyi niyetle hataları önlemek ya da performansı artırmak amacıyla yapılır. Ancak sonuçta çalışanı baskı altına alır, yaratıcılığı köreltir ve verimliliği düşürür. Peki ne yapabiliriz? Bir. Açık iletişim kurun. Mikro yöneticilikle başa çıkmanın ilk adımı samimi ve açık iletişimdir. Ne zaman, nasıl çalıştığınızı ve hangi yaklaşımın sizin için daha verimli olduğunu yöneticinize anlatın. Daha fazla sorumluluk almak istiyorum demek bile bir adım olabilir. iki. İnisiyatif gösterin. Sadece konuşmak değil, harekete geçmek gerekir. Kendi sorumluluk alanınızı sahiplenin. İşlerinizi zamanında ve eksiksiz yaparak güven oluşturun. Raporlar, ilerleme güncellemeleri gibi araçlarla şeffaf olun. Böylece yöneticinizin müdahale ihtiyacı azalır. üç. Beklentileri netleştirin. Mikro yöneticilik çoğu zaman belirsizlikten doğar. Hedefler, teslim tarihleri, başarı kriterleri net değilse yönetici her adıma karışma ihtiyacı hisseder. Beklentileri netleştirin, böylece karışmaya gerek yok mesajı verirsiniz. dört. Geri bildirim talep edin. Sık sık müdahale yerine belirli aralıklarla geri bildirim istemeyi teklif edin. Haftalık bir durum değerlendirmesi yapalım mı demek yöneticinizin güvenini artırabilir. beş. Kendinize güvenin. Sürekli kontrol edilmek moralinizi bozabilir. Ama unutmayın, sizin değerinizi müdahaleler değil, iş kaliteniz belirler. Kendinize güvenin, odaklanın, İşinizi iyi yapın. altı. Çözüm odaklı olun. Tepki göstermek yerine çözüm üretin. Daha fazla verimli olmak için şu şekilde çalışabilir miyiz diyerek olumlu bir kanal açın. yedi. Planlı ve şeffaf olun. İşlerinizi düzenli planlayarak yöneticinizin güvenini kazanabilirsiniz. Planlı olmak, bana güvenebilirsin demenin en iyi yoludur. Mikro yöneticilikle baş etmek kolay değil ama mümkün. Anahtar iletişim, inisiyatif ve güven inşa etmek. Sabırlı olun, kendinizi geliştirin ve adım adım sağlıklı bir iş ilişkisi kurun. Unutmayın, bir gün siz de lider pozisyonda olacaksınız. Bu deneyimler o gün geldiğinde sizin yol haritanız olacak. Dinlendiğiniz için teşekkürler.